Amerika Büyükelçiliğine düzenlenen saldırıyla ilgili gözaltına alınan üç kişi serbest bırakıldı. Gözaltına alınan kişilerin örgütle bağlantısının bulunamadığı belirtildi. Amerika Savunma Bakanı Ash Carter'ın da sabah saatlerinde Amerika'ya geldiği öğrenildi. Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğine düzenlenen saldırıyla ilgili cumartesi günü gözaltına alınan üç kişi serbest bırakıldı. Saldırının ardından Ankara ve İstanbul'da düzenlenen operasyonlarda üç kişi gözaltına alınmıştı.
Look up government and also take it very seriously.
Gözaltına alınan kişilerin saldırıyı gerçekleştiren canlı bomba Ecevit Şanlı'ya sahte kimlik temin ettiği öne sürülüyordu. Üç kişinin Ankara Emniyetinde sorgulandıktan sonra dün akşam saatlerinde örgüt bağlantıları tespit edilemediği gerekçesiyle serbest bırakıldığı öğrenildi. Öte yandan Amerika Savunma Bakan Yardımcısı Ash Carter Ankara'ya geldi. Carter, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz'la görüşeceği açıklandı. Ash Carter'ın Ankara'ya başta Suriye olmak üzere birçok konuda görüşmeler yapmak üzere geldiği belirtildi.
For us to look up government of Japan, the people of Japan also take it very seriously.
Eğitim Bakanlığı'na eğitim.